Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli dostlarım, Nuru'l İzah ve Necatul Ervah derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Mukaddimeyi bir önceki dersimizde okumuştuk. Şimdi de birinci konumuz olan Kitabu't- Tahare, yani temizlik kitabından, bölümünden okumaya devam ediyoruz. El-miyâhulleti yecuzu tathiru biha. Kendisiyle temizlik caiz olan sular kaçtır? Seb'atu miyahin, yedi sudur. Miyah kelimesi ma'un kelimesinin cemisidir bildiğiniz gibi. Cemisi ma'un, suyun cemisi miyah diye gelir. Bakalım neymiş kendisiyle temizlik caiz olan sular. Ma'us semai, yağmur suyu, yani gök suyu, gökyüzünün suyu e, manasına gelse de özelde bu yağmur yerine kullanılır. Ve ma'ul bahri, deniz suyu, ve ma'un nehri, akarsu, ırmak, nehir, dere vesaire. E, akarsuların suları, ve ma'ul bi'ri, kuyu suyu, ve ma'ul selci, kar suyu. Bakınız, karı ayrıyeten getirdi. Selc. Ve ma'ul berdi, dolu suyu. Ve ma'ul ayni, kaynak, pınar suları. Bunlar kendisiyle temizlik caiz olan sulardır. Bu yedi suyla dini temizlik yerine getirilebilir. Önce bu yedi suyu anlattı. Şimdi suları tekrar beşe ayıracak. Sümmel miyahu, sonra sular ne üzeredir? Ala hamseti aksamin, beş kısım üzeredir. Kısmın, kısmani aksam. Aksam kelimesi kısım kelimesinin neyidir? Cemisidir. Şöyle şuradan kalemimizi de açalım. Kısmın kelimesinin cemisi aksam diye gelir. Evet. Birincisi dahirun mudahhirun, temiz, dahirun temiz, mutahhirun temizleyici, gayru mekruhin, mekruh olmayan sulardır. Birinci suyumuz tahirun, mutahhirun, gayru mekruhun, temiz, temizleyici, mekruh olmayan sulardır. Bakalım onlar da hangi sularmış? Ve huvel ma'ul mutlaku. Bu da mutlak sudur.
Yani herhangi bir e, başka bir şey kendisine karışmamış olan saf su. Saf suya mutlak su diyoruz. Saf su. Evet. Saf su. İkincisi neymiş? Ve tahirun mutahhirun mekruhun. Temiz, temizleyici fakat mekruh olan sular. Bakalım hangi sularmış bu temiz, temizleyici ama mekruh olan sular? Ve huve maun, bu öyle bir sudur ki şeribet içti minhu o sudan. Bu zamir neye gidiyor? Ma'ya gidiyor. Ne içmiş ondan? El hirretu, kedi içti. Ve nahvuha, kedi benzerleri. Kedinin emsali olan bir hayvan içti. Ve kâne kalilen, az bile olsa, az bile olsa kedi ve benzerlerin içmiş olduğu su temizdir, temizleyicidir ancak mekruhtur. Demek ki suyun ikinci kısmı bu. Diğeri ve dahirun gayru mutahhirun. Üçüncüsü de tahir, temiz, gayru mutahhir fakat temizleyici olmayan. Yani dini temizlikte kullanılmaz ama başka temizliklerde kullanılabilen sudur. Üçüncü kısım. Bakalım bu hangi, nasıl bir özellikteki suymuş? Ve huve mestu'mile, bu su kullanılmıştır. Li raf'i hadesin, abdestsizliği gidermek için. Yani küçük abdest olsun, namaz abdesti, büyük abdest gusül olsun. Bu gibi hadesi esgar ve hadesi ekberin e, kaldırılması için, abdestsizliğin giderilmesi için kullanılmış su ta temizdir fakat temizleyici değildir. Evli gurbetin veya yakınlık maksadıyla kullanılan su. Örnek veriyor buna ne gibi mesela? Kel vudu'i, abdest gibi, alel vudu'i, abdest üzerine abdest gibi. Abdesti var adamın, abdest bozacak herhangi bir şey yapmamış ama gidiyor abdestte olduğu halde gidip tekrar bir daha abdest alıyor. Peki bunu neyle yapıyor? Bir niyetin, yakınlık, kurbiyet niyetiyle. Ve yasirul ma'u, su olur. Nedir olur? Musta'melen, kullanılmış olur. Bir mücerredin fisalihi anil cesedi, ee, sırf vücuttan, cesetten, bedenden ayrılmakla kullanılmış olur. Ve la yecuzul vudu'u, abdest caiz olmaz. Bima'in, bimâ'i şecerin ve semerin, ağaç ve meyve suyuyla abdest caiz olmaz. Velev haraca bi nefsihi min gayri asrin, E, sıkmaksızın kendiliğinden çıkmış olsa bile meyve suyu ve ağaçtan çıkan ağacın kendi öz suyuyla abdest almak caiz değildir. Şöyle yapalım. Aşağı ekranı temizleyelim. Evet. Ve la bima'in, yine neyle abdest caiz olmaz? Ve la bima'in ve la yecuzu bil vudu'u bima'in takdirinde şuraya atfediyoruz burayı. Bu vav ile bima'in üzerine atfediyoruz. Ve la yecuzu bima'in. Yine abdest caiz olmaz. Zale tab'uhu, tabiatı bozulmuş, zail olmuş, tabiatı gitmiş, kaybolmuş. Bittabhi, pişirmekle, ev bi galebeti gayrihi aleyhi veya o suya hariçten başka bir şeyin üstün, galip gelmesiyle de tabiatı bozulmuş, pişirme ile aslından çıkmış suyla yine ne olmaz? Abdest caiz olmaz. Diyelim ki komposto yapıyorsun, meyveyi attın tencerede, pişirdin, haşladın. Onun meyvenin kompost suyu çıktı. O suyla ne olmaz? Abdest caiz değildir. Demek ki üçüncü suyumuz kendisinden e, hades, kendisiyle hadesin giderildiği veya tabiatından ayrılmış olan sudur. Bu su temizdir ama temizleyici değildir. Yani bununla dini temizlik yapılmaz. Bunları kaldıralım. Aşağı doğru inelim. Şimdi galebe kısmını anlatacak. Hani şunda dedi ya, pişirme ile veya başka bir şeyin kendisi üzerine galip olmasıyla tabiatından aslından çıkmış sularla da yine abdest caiz olmaz demiş. Şimdi galebenin neyle olduğunu anlatacak. Vel galebetü, galebe, üstünlük fi muhalatatil camidati, katı şeylerin karışmasındadır. Bu da neyle olur? Bir ihracil mai, suyun çıkarılmasıyla, an rikkatihi ve seyelanihi, inceliği ve akıcılığından suyu çıkaran şeyler e, ile galebe gerçekleşir. Camit olan şeylerde, katı olan maddelerde bu maddeler suya karıştığında suyun dikkati, inceliği ve akıcılığı kayboluyorsa orada galebe var demektir. Ve la yadurru, zarar vermez. Ne tagayyuru evsafihi kulliha, suyun vasıflarının, özelliklerinin tamamının değişmesiyle, bir camidin, camit olan şeyle, katı madde ile suyun özelliklerinin tamamının değişmesiyle Değişmesi suya zarar vermez. Buna örnek veriyor. Kezaferanin, zaferan otu gibi ve fakihetin ve verakat, verakı şecerin. Yani ağacın su, yaprakları suyun içerisine döküldü, suyun e, üstünde görünüyor. Veya meyve düştü suya. Bu camit maddeler suya karışıp suyun vasıflarını değiştirmediği için üzerinden alındığı zaman olur, olur. Üzerine e, galip gelmediği için kat, kat, katı maddeler karıştığında üzerinde e, suya temas etmedi, suyun vasfını değiştirmediğinden dolayı bunlarla e, abdest alınabilir, abdeste zarar vermez. Vel galebetu fil mai'ati, akıcı olan şeylerdeki galebe ise neyle olur? Bir zuhuri vasfın vahidin, bir vasfın ortaya çıkmasıyla min ma'in, akıcı sıvı şeyden. Lehu vasfani fakat. Kendisinde sadece iki vasfı olan akıcı maddede bir vasıf ortaya çıkarsa orada ne olmuş olur? Galebe gerçekleşmiş olur. Örnek verecek şimdi bundan. Mesela kellebeni, süt gibi. Lehul levnu ve ta'amu. Ve la raihate leh. Sütün rengi var ve ta'am, tadı var. Fakat kokusu yoktur. Ve bu zuhuri vasfeyni min ma'in, akıcı olan şeyde e, iki vasf zahir olursa lehu evsafun selafetun, kendisi için üç vasfı olan kelhal sirke gibi kendisinde üç vasfı olan şeyde iki vasıf akıcı e, sıvı maddede ortaya çıkarsa o zaman ne olmuş olur? Orada galebe var demektir. Yani e, onlar temizlik caiz olmaz. Dini temizlik. Vel galebetu fil ma'illezî la vasfe leh, kendisinde vasıf olmayan, bir özellik olmayan sıvı şeylerde galebe ise kel ma'il müstameli ve ma'il verdil munkati'ir raihati, kullanılmış su ve kokusu kesilmiş, kokusu gitmiş gül suyu gibi kendisinde vasıf olmayan akıcı sıvı şeylerdeki galebe ise tekûnü bil vezni, ağırlıkla olur. Fe in ihtalata rıtlâni minel mâ'il müstameli, kullanılmış suya iki rıtıl karışsa, bir rıtlım minel mutlak, mutlak sudan, mutlak suya kullanılmış sudan iki rıtıl karışmış olsa la yecuzul vudu'u, abdest caiz değildir. Ve bir aksihi, aksi olursa, yani iki litre e, mutlak temiz suya bir litre e, kullanılmış su karışmış olsa o zaman cazı abdest caiz olmuş olur. Burayı toparlayacak olursak konuyu şöyle izah edelim. Sıvı maddelerin e, galebesinde, başka bir şeyin onlara üstün gelmesinde ölçümüz şu olacak. Eğer suya karışan sıvı madde kendisinde iki vasıf olan süt gibi bir madde ise o zaman iki vasıftan birisi e, galip gelmesiyle ne olmuş olur? O su temizlikte kullanılmaz, dini temizlikte. Veya kendisinde üç vasıf olan sirke gibi bir madde ise iki vasfın, mesela kokunun ve tadın mutlak suda, temiz suda, saf suda galip gelmesiyle yine o e, su ne olmaz, ne olmaz? Temizlikte, dini temizlikte kullanılmaz. Ve rabi dördüncüsü ma'un necisün pis sudur. Neymiş bu pis su, onu tarif ediyor. Ve huvellezî hallet fihi necasetin, içerisinde necaset karışan sudur. Hallet fihi, içine karıştı. Ne necaset? Necaset karıştı. Ve kâne râkiden galilen, bu suda e, az ve durgun olduğu zaman e, necis olmuş olur. Şimdi galilin az sudan kastedilenin ne olduğunu izah ediyor. Vel galilu mâ dûne aşrin fi aşrin. Az sudan kastedilen ona, onun altında olan sudur. Feyencüsü biha ne olmuş olur? Bu e, suya necaset karışması ile su pis olmuş olur. Ve illem yazhar eseruha fihi, necasetin eseri suda ortaya çıkmamış olsa bile bu e, ne yapar? Necaset suya düştüğü zaman ona ondan az olan yere necaset düştüğü zaman suyu kirletir. Evkâne cariyen veya su akı, akan bir su ise ve zahara fihi eseruha, necasetin eseri suda zahir olursa o zaman yine su necis olur. Vel eser, eser nedir? Ta'mun evlevnun evrihun. Tat, renk ve kokudur. Bu üç vasıftan bir tanesi akarsuda ortaya çıktığı zaman su çok bile olmuş olsa yine pis olmuş olur. Demek ki ona ondan küçük olan yerlerde içerisinde necaset düştüğü zaman eser görünmemiş olsa bile o su ne olur? Pis olmuş olur. Ona ondan büyük olan yerlerde ise akarsularda eğer necasetin üç vasfından biri tat, renk ve kokusundan biri suya sirayet edip suda belli oluyorsa su necis olmuş olur. Bunlarla temizlik caiz olmaz. Vel hamisu beşinci, suyun beşinci kısmı maun meşkukun fi tuhuriyetihi, tahuriyetihi, temizliğinde şüphe olan sudur.
Ve huve mâ şeribe min, şeribe minhu himarun ev baglun. Bu da kendisinden eşeğin ve katırın içmiş olduğu sulardır. Şimdi bu iki hayvanın etleri e, konusunda şüphe olduğundan dolayı bunların artıkları, içmiş oldukları sularda kendi hükümlerini, bu hayvanların hükmünü alır. Hayvanların kendisi nasıl şüpheliyse içmiş olduğu artıkları da şüpheli olduğundan bunların içtikleri suyla e, abdest almak konusunda şüphe vardır. Temiz midir, değil midir diye bu şüphelidir. Bu da suyun beşinci kısmına girmiş olur. Evet. Kitab-ı Taharet'te Aksamul Miyahı, suyun kısımlarını böylece görmüş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hayırlı günler arkadaşlar.